Sen karar verdin mi sen?
Yok, ben henüz karar veremedim ya.
Sen?
Ben de şu anda düşünüyorum.
Tamam, düşünün. Acelesi yok. Rahat olun, düşünün. İnsan neden önemli düşüncelerini hep ufka bakarak yapar biliyor musunuz? Çünkü bir derinlik algısı oluşturuyor ve bu derinlik algısıyla insanın düşünceleri daha berraklaşıyor, dinginleşiyor. Bir de karanlık bir odayı düşünün veya iyi ışıklandırılmamış, eşyaları fazla, kalabalık, dar bir alana baktığınız zamanki düşünceleriniz daha kısıtlı oluyor. Göz kasları yoruluyor, düşünceler karışıyor, beyin kasılıyor. Ama bir açıklığa baktığınızda göz kasları neredeyse paralelleşir, gevşer ve mercek düzleşir. Yani o zaman hem bedensel hem de zihinsel bir rahatlama yaşarsınız. Bu da sizin düşüncelerinizi daha berrak hale getiriyor. İşte biz bu dairemizde tam da bunu vaat ediyoruz. 4+1, her kat 2 daire, 200 metrekare net kullanım alanı. Balkondan nefis deniz manzarası ve dairenin içi de oldukça geniş. Yani balkondan baktığınızda o ufkunuzu genişleten düşünceleri hiç kesintiye uğratmadan evin içindeki ferahlıkla da birleştirebilirsiniz. İsterseniz evinizin içinde düşüncelere dalabilir, isterseniz dışarıya çıkıp o düşünceleri insanlara yayabilirsiniz. Bu daire için telefon numaramı suistimal etmekten çekinmeyin. Üstelik tüm yıl boyunca düşünceleriniz aksamasın diye kirayı da yıllık istiyoruz. Ne yaptın? Karar verdin mi?
Ben verdim ya kararımı. Mercimek içeceğim.
Mercimek. Sen?
Ben İskenderciyim.
İskender. Ben veremedim ya. Ben içeride konuşuyordum. Şeye bakmayınca çok düşünemedim onu. Ufuktaki gemiler karnı aç gidiyor mu?